Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde rasyonel sayılarla çarpma ve bölme işlemini anlatacağız. Özet geçeceğiz. Ardından soru çözeceğiz. Son olarak bir sorumuzu size ödev olarak vereceğim. Siz de çözdükten sonra yorumlar kısmına cevabınızı yazacaksınız. Evet, rasyonel sayılarla çarpma ve bölme işlemi diyoruz. Sayılarla çarpma ve bölme işlemi. Rasyonel sayılarla ilgili yapılan işlemler içerisinde en basit olan işlem çarpma işlemidir. Bizi uğraştırmıyor. Ne yapıyoruz çarparken? Payları çarpıp paya yazıyoruz. Paydaları çarpıp payda yazıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus, sadeleştirme varsa sadeleştirmeyi muhakkak yapıyoruz. Hocam sadeleştirme yapmadan da doğru cevap bulunabilir mi? Tabii ki bulunabilir ama şıklarda bulamazsınız. Şıklarda yüzde doksan üzeri en sade hali bulunur. Bölme işlemine de değinelim. Bölme işlemi adı bölme ama bir yerden sonra çarpma işlemine dönüşüyor. Nasıl dönüşüyor? A bölü B bölü C bölü D. Birinci kesir aynen yazılır. Birinci kesirden kastımız bölünen kesir. İkinci kesir yani bölen kesir de ters çevrilir çarpılır. D bölü C eşittir A çarpı D bölü B çarpı C. Bölme farklı bir şekilde de gösterilir. Nasıl? A bölü B bölü C bölü D. Bölünen kesir aynen yazılır. Bölen kesir de ters çevrilir çarpılır. Çarpmaya dönüştükten sonra sadeleştirmeyi yapabilirsiniz. Yine hatırlatmakta fayda var. Sorularımız içerisinde tam sayılı kesir varsa bileşik kesire muhakkak dönüştürülür. Hem çarpma için hem bölme için. Onun dışında işaretlere dikkat ediyoruz. Aynı işaretlerin çarpımı veyahut birbirine bölümü her zaman pozitiftir. Zıt işaretli sayıların çarpımı veyahut birbirine bölümü her zaman negatiftir. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sırada çözmemiz gereken sorularımız var. Çözüyoruz bunları arkadaşlar. İlk sorumuz çarpma işlemi. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? İş, iş, işaretler ayağımıza bağ olmasın diye işaretleri aradan çıkarıyoruz. Artı ile eksinin çarpımı nedir? Eksidir. Sonuç eksi olacak arkadaşlar. Bakın bu durumda C ve D şıkkını eleyebiliriz. Paylar çarpılır. Paya yazılır. iki kere üç altı, beş kere üç on beş. Şıklara bakıyoruz. Şıklarda yok. Demin size dediğim gibi doğru çözersiniz ama şıklarda bulamazsınız. Sadeleştiriyorum. üç ile sadeleştirdim. Payı neye bölüyorsak paydayı da aynı sayıya bölmeliyiz ki kesrin değeri değişmesin. Eksi iki bölü beş diyoruz arkadaşlar.
İkinci sorumuz eksi dört bölü yedi çarpı eksi bir tam iki bölü beş. İşaretleri aradan çıkarıyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı artıdır diyoruz. Bakınız A ve B şıkkı eksi olduğu için, negatif olduğu için eleyebiliriz. Yine bir uyarıda daha bulunmuştum. Bileşik e, tam sayılı kesirse bileşik kesire dönüşecek. İlk kesrimi yazıyorum. dört bölü yedi, bunu da dönüştürüyorum. beş kere bir beş, iki de burada yedi. yedi bölü beş çıkar. Sadeleştirme yapalım. İşimiz kolaylaşsın. yedi yediye böldüm bir, yedi yediye böldüm bir. bir kere dört dört, bir kere beş beş. Cevap dört bölü beştir arkadaşlar. Yine sadeleştirme yaparken şuna dikkat edelim. Sayılardan biri, yani ikisini bölüyoruz ya, biri yukarıdan bölünecek, ötekisi ise aşağıdan bölünecek. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bölme işlemi var. Bakın burası ana kesir çizgisi oluyor. Bölünen sayımız bu, bölen sayımız bu. Şu şekil bir bölü üç bölü bir bölü iki. Bölünen kesrimizi aynen yazıyoruz. Böleni de ters çevirip çarpıyoruz. bir kere iki, iki, bir kere üç, üç. Cevap iki bölü üç. Dördüncü soru. Tam sayılı kesirlerimiz var. Bunları neye dönüştüreceğiz? Bileşik kesre dönüştürüyorum. altı kere iki, on iki, bir de burada on üç. on üç bölü altı bölü eksi on üç bölü on beş. İşaretleri aradan çıkarabiliriz. Artının eksiye bölümü eksi olacak. İki tane şıkkı eleyebiliriz. Hiçbir şey yapmasak bile onu yapabiliriz. Birinci kesri aynen yazıyorum. on üç bölü altı çarpı on beş bölü on üç. on üçü on üçe böldüm bir. on üçü on üçe böldüm bir. Bunlar gittiler. Yolları açık olsun. altıyı üçe böldüm iki. on beşi üçe böldüm beş. bir kere beş beş. bir kere iki iki. İşareti ne olacaktı arkadaşlar? Eksi beş bölü iki olacaktı. Onu zaten sorunun başında söylemiştik size. Evet arkadaşlar. bir bölü iki çarpı bir bölü üç çarpı bir bölü dört ta bir bölü ona kadar çarpılmış. İlk işlem bileşik kesre dönüştürmek. iki kere bir iki, bir de burada üç. üç bölü iki. Diğeri üç kere bir üç, bir de burada dört. dört bölü üç.
dört kere bir dört, bir de burada beş, beş bölü dört. Bu şekilde devam ediyor. on çarpı bir on, bir de burada on bir bölü ona. Burada bir şey dikkatinizi çeksin arkadaşlar. Çarpma işlemi, sadeleştirme var ve sayılar birbirine benziyor. Bakın üçler çapraz sadeleşti gitti. dörtler gitti. beşler gitti. Burada beş olacaktı. Buradaki on da gitti. Ne kaldı geriye? Yukarıdan sadece on bir kaldı. Aşağıda ise sadece iki kaldı. on bir bölü iki çıkar arkadaşlar. Bu soru tipi kalıp sorudur. Hangi sınıf düzeyinde olursanız olun yediden itibaren karşınıza muhakkak çıkar. Yeni sorumuz bir bölü iki, bir eksi bir bölü iki çarpı bir eksi bir bölü üç çarpı bir eksi bir bölü dört nokta nokta bir eksi bir bölü on. Bu biraz da yukarıdaki soruya benziyor. Bir tık daha uğraştıracak bizi. Niye? Çünkü işin içinde çıkarma işlemi de var. Pratikten çıkarma işlemini yapıyoruz. iki kere bir iki. bir çıktı bir. bir bölü iki çarpı üç kere bir üç. bir çıktı iki. iki bölü üç. dört kere bir dört. bir çıktı üç. üç bölü dört. Nokta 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 çarpılmış. Nereye gelmiş? on çarpı bir on, bir çıktı dokuz. dokuz bölü on. Deminki soruya benziyor demiştim ya size. Bak bu sefer ikiler bu şekilde, üçler bu şekilde gidecek. dokuz da gidecek arkadaşlar. Yukarıda ne kalacak? bir. Aşağıda ne var? on var. bir bölü on. Bu soruya iyi bakın arkadaşlar. Bu soruyu siz çözüp cevabını yorumlar kısmına yazacaksınız. Evet. Geçiyorum. Son sorumuz. İşleminin sonucunu istiyor bizden. Önce parantez işleri yapılır. Parantez içinde toplama işlemimiz varmış. Burayı üç ile burayı pardon burayı on üç ile burayı üç ile genişletiyorum. on üç çarpı iki yirmi altı bölü otuz dokuz artı üç kere beş on beş, on beş bölü otuz dokuz. Toplarsak bunlar ne olur? kırk bir bölü otuz dokuz. Bizden eksi on üç bölü beşin neyle çarpmamız isteniyor? kırk bir bölü otuz dokuz ile çarpmamız isteniyor. Sadeleştirme yapalım. Ya da yapmadan önce işaretimizi bulalım. Eksi ile artının çarpımı ne olacak? Eksi olacak. Bakın bir şıkkı aradan çıkardım. on üçü on üçe böldüm bir. otuz dokuzu on üçe böldüm üç. Başka bölünecek bir şey var mı? Sadeleştirecek yok. bir çarpı kırk bir. kırk bir. beş kere üç on beş. İşareti de eksiydi zaten. Cevabımız A şıkkı olmuştur. İnşallah dersimiz faydalı olmuştur diyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.